Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Görüyorsunuz her taraf günlük, gülistanlık. Kar denilen, yağmur denilen hiçbir şey yok. Sabahleyin kalktık canlar. Biliyorsunuz bugün pazar. Ee, Medinem kahvaltımızı hazırlıyor. Ben de Medine kahvaltıyı hazırlayana kadar çamaşırımızı sereyim dedim. Çarşaflarımızı, yorganlarımızın yüzünü falan yıkadıydım. Medine e, hep karıştırmış beyazlarına. Medine'ye onu diyorum, niye karıştırdın diyorum. Bir de ayarını mı yüksek atmıştık, ne yapmıştık? Kıvrışmış. Ne yağış var, ne bir şey var arkadaşlar. Aynı yaz havası gibi. Herkes de gezmeye gidiyor bizim burada. Kahvaltımı yapayım arkadaşlar. Biraz sonra ben de e, hani geçen demiştim ya şuramda terma çıktı diye. Termayı okutturmaya gideceğim. Çünkü acayip ağrıyor yatarken kalkarken. Bir de elbisemin şurası e, belime denk geliyor. O yüzden gerçekten bir an önce okudum. Çünkü aşırı derecede büyüdü birden. Ben de anlamadım nasıl olduğunu. Annem dedi önce git dedi bir okuttur dedi. Bir de dedi hastaneye git dedi. Vallahi bunu da çırpacağım. Heh. Balkonu da tertemiz yıkadıydım arkadaşlar zaten. Medine kahvaltı yapana kadar, aman kahvaltı diyorum. Kahvaltıyı hazırlayana kadar balkonumuzu yıkadım ben de. Çarşaflarımızı sereyim. Evvelki gün Melisa istival etti yorganın yüzünü, ben de hepsini çıkardım. Bu sefer de Melisa diyor arkadaşlar, anne diyor her tarafım diyor ağrıyor diyor. Çocuğum el yüzü de kıpkırmızı kızarmış. Bir ağrı kesici ateş düşürücü verdim. Yarın onu da bir şeye götüreyim ben hastaneye. İnanın arkadaşlar, evde birimize geldi mi hepimize geliyor. Salgın böyle bir şey. Her zamanki işler işte arkadaşlar.
Ben bunları sereyim arkadaşlar da ondan sonra mutfağımıza geçelim canım. Ben şöyle çamaşırlarımı serdim değerli takipçilerim. Hemen mutfağa geçelim. Ne istiyorsun? Su mu? Ver. Al ablanı götür de ılışlasın hadi, tamam? Hadi paşam. Arkadaşlar ben şöyle bulaşığımı yıkadım değerli takipçilerim. Biz kahvaltı yapana kadar şu şu derken on iki oldu saat. Medine okul, okula gidince bütün işler bana kalıyor mecburen. Medine de okula gitmeyince arkadaşlar Medine evlerimizin, evlerimizin işini görüyor. Ben de bulaşığımızı yıkıyorum. Yardımlaşarak yapıyor. Yani yaptığı banaysa öğrendiği kendisine biliyorsunuz. Vallahi bizim evde de aynı davet vermiş gibi bulaşık çıkıyor arkadaşlar. Çorbasıydı, şonuydu, şunuydu derken Arkana bak kızım hadi. Tamam Medine yeter o. Yeter. Arkadaşlar benim evde işlerim bitti değerli izleyicilerim. Bulaşıkları, banyoyu, tuvaleti yıkayacağım diye üzerimdeki kıyafetler de ıslandı. Tekrardan üzerimi değiştirdim. Ee, ben termamı okutmaya gidiyorum. İnşallah eve gelince görüşürüz. Darkan getir hele. Şuna bir de hadi şeker koy gel anneciğim. Ay şu yanına koymuş, şu yanına. Şu tarafa koymuş. <laughs> Al. Şeker koy gel.
Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Arkadaşlar şöyle bir kabak getirdim canlar. Yarına misafirim gelecekmiş. Şunu bal kabağı yapmayı düşünüyorum ama bu bize aşırı derecede çok büyük gelir. Ee, ne yapayım bilmiyorum valla. Acaba dolaba koysam bir şey olur mu ki? Dolaba koyunca da aynı böyle soğuk algınlığı gibi oluyor arkadaşlar. Yaparken de eziliyor böyle. Tane tane durmuyor. Bu arada yoruldum arkadaşlar. Aşağıdan odun getirdim. Sobamızın kovasını değiştirdim. Termamı okutturdum geldim. Gidince de termayı okutturdum arkadaşlar. İnanın kadın esneye esneye bir kaldı. Kızım diyor seni diyor haşlamışlar <laughs> diyor. Şimdiye kadar diyor niye gelmedin diyor. Termayı okuttum arkadaşlar. Oradan da bir akrabamızın evine geçtim. Oturduk, yemek yedik, çay içtik diyen hesabı o zamana kadar saat e, üç buçuk dört oldu. Medine de evdeydi çocukların yanında. Medine kendine yine e, duramamış, iş yapmış. Şöyle bir poğaça yapmış değerli izleyicilerim. İki tepsi yapmış. Çocuklarla beraber birisini yemişler. Çorba falan pişirmiş Medine. Onu içmişler. Öğlenleyin. Ben de akşam yemeğine fırına patates süreceğim. Melisa patates istedi. Fırına sürün, çorbayla içsinler. Benim canım hiçbir şey istemiyor. Ne yapıyorsun Medine? Oradan geldim hemen bir sobamızın kovasını falan değiştirdim. Ondan sonra da sobamızı yaktım. Hemen beş altı tane patates soyayım arkadaşlar, fırınımıza sürelim. Bu arada sizler akşama neler pişiriyorsunuz değerli izleyicilerim. Ben de durumlar böyle işte arkadaşlar. Bugün ben çanak yapmayı düşün, çanak yemeği yapmayı düşünüyordum. Ama yetişemedim. Artık yarın akşama pişiririm onu. Biliyorsunuz e, her gün yemek pişiyor, her gün yemek pişiyor. Mediş, o içeriye soframızı ser. Ondan sonra kabağı da içeride doğrayalım. Burası acayip derecede soğuk. Ağzımdan vallahi buhar çıkıyor arkadaşlar. Bizim mutfak aşırı derecede soğuk. Şey getiriyorum arkadaşlar, U F O'yu getiriyorum, takıyorum. Bu sefer de e, ne kadar elektrik geliyor. Mesela bu ay vallahi sekiz yüz seksen beş miydi? sekiz yüz seksen beş T L elektrik ödedim arkadaşlar. Bu elektrik de beni öldürdü. Niye böyle çok geliyor hiç anlamıyorum. Şimdiye kadar ben bu eve taşındım. Taşınalı arkadaşlar hep öyle ödedim ben elektriği. Aşağı evimdeyken, eski evimdeyken e, kaymakamlığa yazıldıydım. Devlet ödüyordu. Yani iki yüz milyon mu geldi? E, yüzünü ben ödüyordum, yüzünü devlet ödüyordu. Buraya geldim.
Hep kendimiz ödüyor. Volkan'a diyorum şeyimizi üzerimize alalım. Yine devlet ödesin diye. O da vallahi üstüne bir düşmeden Mersin'e gidiyor. <clears throat> Allah'ım kimseyi kiralara neye koymasın arkadaşlar. Allah herkese yardım etsin inşallah, bütün darda kalanlara, hastanede yatanlara.
Yıkayacağım mı anne bunu?
Yıkamaya gerek yok ya, zaten doğrayınca yıkayacağım ya. Hastanede deyince e, buradan Duygu bacımın annesi de ameliyat olacakmış. Ayın yirmi üçünde mi diyordu, yirmi dördünde mi diyordu. Duygu bacım, dualarım seninle canım. Allah annenin şifasını versin inşallah. Bütün hastalarımıza, bütün. Benim bir yakınımda e, kuzenimin kayınbabası ameliyat oldu. Ankara'da yatıyor. Allah ona da şifa versin inşallah. Gerçekten Allah var ya arkadaşlar, kimseyi hastanenin odasına koyup da dışarılara bakmaktan şey yapmasın. Bakıtmasın yani. Üç haftadır yoğun bakımda yatıyormuş. Sabahleyin aradı, konuştuk. Yani ben bayağı da bir etkilendim. Böyle konuşmalar oldu mu ben pek etkileniyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Ee, ben ameliyat olduğum anı hiç unutamıyorum vallahi. Yani benim, benimki psikolojik bir sorun, ben biliyorum. Psikolojik tedavi falan da gördüm ilk ameliyat olduğumda. Bana bir hap yazdıydı. O hapı aldım arkadaşlar, e, psikolojiydi. Hemen uyuyordum. Beni hiç şey yapmıyordu. Böyle ayakta kalamıyordum ben. Gözüm hiç açılmıyordu. En sonunda hapı attım. Aman dedim, bu neymiş böyle dedim. E, hapı almadan daha iyi oluyor. Hapı aldım mı kendimden geçiyorum vallahi. Demek ki benim bünyem e, taşıyamadı o hapı. O zaman da zaten psikoloğa gitmeyi bıraktım arkadaşlar. Kurban olduğum Cenab-ı Mevlam'ım hiç kimseye dert verip de derman aratmasın. Melisam hastalandı yine. Diğer çocuklar iyileşti. Bu sefer de Melisa hastalandı. Melisa hastalanmıyor, hastalanmıyor dedik. O hastalandı bu kez, bu sefer de. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Sizler bugün ne yaptınız ya? Bugün pazardı gerçi. Ee, çalışanlarımız olmuştur gene. Allah bütün çalışanlara bol sabır, sabır, bol rızkı versin.
Benim çocuklar patatesi pek sever. Gerçi babalar da sever patatesi. Önceden kayınvalidem şeye gidermiş. Tarlaya, günlüğe gidermiş. Ee, Volkan da o zaman <laughs> Volkan'ın kardeşleri küçüğümüş, kayınlarım yani. Volkan da düdüklüye hemen bir patates koyarmış, haşlarmış. Onu kaynarmış, kaynatırmış. Kaynana der ki onu eve geldim mi yani onu kendime şey bilirdim derdi. Hemen onu kavuruverirlermiş, yemek yaparlarmış. Volkan ev süpürürmüş, bulaşık yıkarmış, kayınvalidem işe giderken. Ben de şu patatesi hemen bir doğrayıvereyim arkadaşlar, fırına süreyim. Allah herkesin sofrasına Halil İbrahim bereketi versin inşallah.
Anne.
Efendim paşam.
Çöplerini boşaltıyorum.
Neyi?
Çöplerini boşaltıyorum.
Hadi içeriye gir paşam, ben geliyorum hadi annem.
Çöplerini boşaltıyorum.
Melisa ne dedi? Çöp kulaklarını çöpe attı. <laughs>
Ekşiydim bu.
Arkadaşlar ben buna hiçbir şey katmayacağım canlar. <clears throat> Tuzladım, şöyle fırına sürüvereyim. Sobamız da öyle tutmuş gibi görseniz. Evin içerisi fırın gibi olmuş. Hadi içeriye gidelim. Ne?
Şunu.
<laughs> Onun orası niye öyle olmuş ki?
Elime ben bir soktuydum.
Dur hele, yumuşak mı? Ama nasıl iyiymiş şey, hala hani dilim dilim karpuz gibi. Bunun burası niye böyle olmuş?
Ben bir elime gömdüydüm.
Ne zaman?
Bıçağı.
Bunun çekirdeklerini alalım da.
Bak hele şurada.
Arkadaşlar bakın hele çürümeye başlamışmış.
Ama şurada da var.
Gördün mü Medine? Ama bayağıdırdan belli. Abo duruyor.
<laughs> Kabahatı şu tarafa gidecek.
<laughs> Aman hep toz toprak döküldü bak hele. Bir tanesini yapalım Medine, şunu dursun. Ama önce şunu bir çırpsam gelsin ya.
Şunu yapalım.
Dur şu tarafına şey verelim. Aman içim rahat etmedi, dur. Al şunu bir çırp gel hele. Al kızım bir çırp gel al.
Yakala.
Şurasından ne kadar şey döküldü arkadaşlar, toprak. Hadi kızım çabuk çabuk çırpıver gel. Hadi Ceylan'ım.
Arkadaşlar fırınımıza patates sürdük, o pişiyor. Ce- Ceylanım diyeceğim adam. <laughs> Melisa da hasta gördüğünüz gibi yatıyor burada. <sighs> Bu arada söylemek istediğim bir şey var canlar. YouTube'da yorumlar hep siliniyor. Ve bazı izleyicilerim yorumlara hiç katılamıyorlar bayağı bir süre. YouTube onları spam yapıyor. Niye böyle oluyor hiç anlamıyorum valla. Bilginiz varsa beni de bilgilendirirseniz sevinirim canlar. İzlenimler düşüyor. Ee, Allah çok şükür bizim izlenimlerimiz e, iyi. Mesela başkalarının yüz bin, yüz elli bin abonesi var. İzlenmeleri on beş yirmi. Bizim izlenmelerimiz güzel. Ee, yorumlarımız da güzel ama bazı izleyicilerim yorumlara hiç katılamıyorlar. De neden sonra katılıyorlar. Ben şöyle dilimleyeyim Medine. Yasemin abla şu son bir iki haftadır hele hiç doğru düzgün katılamıyor. YouTube onu sürekli spam yapıyor, sürekli spam yapıyor. Ve e, şöyle biraz bir iki saat sonra düzeliyor, sonra tekrar spam yapıyor.
Haldan kabağı çek.
Şunu da sonra yaparım inşallah çürümez o da. Bildirimleri geç gönderiyor arkadaşlar. Mesela ben videoyu attım mı canlar, de neden sonra YouTube'a düşüyor. Halbuki ben attığım an izleseler izleyicilerim, işte onların da suçu yok gerçi. YouTube geç gönderdiğinden izlenimler ondan düşüyor. Bir de yeni sayfaları, yeni YouTube şeylerini öne çıkarmaya çalışıyor. Medine bunun burası çürümüş bir bak hele. Normalde ben saat yedi, yedi buçuk gibi videolarımı her akşam atıyorum arkadaşlar. Her akşam atıyorum.
Çekirdeğini şunu alayım. Şuna mı?
Yo. Bir tabak getireceğim ona da. Ayşe video atmışım diye bir açıp bakarsanız canlar sevinirim. O zaman da bilginiz olur değerli izleyicilerim. Bol bol yorum yaparsanız canlar gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizden Allah razı olsun desteklerinizden dolayı. Yoruldum Mediş, aşağıdan geldim ya. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Yarınki videomda görüşürüz inşallah. Biz şimdi kabak doğrayacağız canlar. Ben bunu şekere ıslatacağım. Yarınki videomda inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin canlar.